Daha iyi misin abla?
Gerçekten iyi olmamı istiyor musun Bülent'ciğim?
Abla bu ne biçim soru ya? Tabii ki istiyorum.
Bülent'ciğim Başak'la aranı düzelt o zaman. Yani ben çok pişmanım gerçekten. Gençler böyle hatalar yapar, biz büyükler de affederiz.
Ablacığım ya.
Ablacığım falan yok. Hadi git barış. Gönlünü al. Hadi. Canım benim.
Bak, söylediysen söz, nasıl çözeceğimizi konuşacağız.
Bizden saklamana gerek yok Başak'cığım.
Ya delireceğim, söylemedim diyorum. Niye inanmıyorsunuz bana?
Hayır abi dilim varmıyor Başak böyle bir şey söylememiştir demeye. Allah kahretsin ki ağzından çıkanı duymuyor sinirlendiğini.
Yani o kadarını da söylememiştir herhalde Başak.
Ya oğlum, ablalarla anneler bazen öyle abartır işte.
Vallahi Başak'cığım, şimdi bu lafımı yutar mısın, yutmaz sonraya mı saklarsın bilmiyorum ama bak erkeğin kalbine giden yol anne babadan geçiyor.
Başak, ne yap et o kadınla aranı düzelt.
Oldu.
Hayır abicim niye kalbini kırıyorsun ya? Ya bu bizim 40 yılda bir göreceğimiz bir kadın yani. Ne gerek var kalbini kırmaya? Ya her şey geçtik, bu benim ablam abicim. Yok oğlum benim başka kimsem.
Ya sen kim kız kurusu, ben sana pabuç bırakır mıyım? Ben öyle ablam abla anlamam vallahi.
Öyle taraf seçmekle olmaz abicim. Ya ablam deyip kestirip atamazsın. Sen köprü görevi kuracaksın Bülent. Başak'a gideceksin, sen haklısın diyeceksin. Ablana gideceksin, sen haklısın diyeceksin. Başka türlü olmuyor oğlum bu işler.
Sen bana karaktersiz bir adam ol diyorsun yani.
Yok yani bence bu koşullarda mutluluğun formülünü veriyormuş gibi geldi bana.
Ben gidecektim ama...
Ya ben sana gitme dedim Başak.
Demiş kadar oldun.
Hadi uyuyalım abicim ha. Şöyle sağ salim kafayla dinlenelim güzelce. Ha?
Aynen hani uyuyalım da yeterli sayıda oda yokmuş, o yüzden siz ikiniz beraber yatacaksınız.
Tamam. Horlarsam sen beni uyandırırsın ha?
Tamam zaten bugün bana uyku yok belli oldu. Sağ olsunlar.
Bana çok var çünkü.
Başak'cığım hadi kuzum. Sabah görüşürüz.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler.
Sen ne düşünüyorsun?
Safiye ablası ne derse inanmaya hazır Bülent.
Yani doğrudur. Yıllardır yakın sonuçta.
Yakında geçirdiğimiz zamana göre mi anlarız? Yani ne bileyim, ben anlamıyorum belki. Yani ben öyle değilim ama biriyle geleceği birlikte kurmak için söz verip başkasının izinden gitmek.
Galiba ben seni anlıyorum. Sen beni anlamak istediğin gibi anlıyorsun.
Bence sen kendini anlamıyorsun Sinan. Ya kabul et. Yani Rüzgar ne yaparsa yapsın, ne olursa olsun senin hayatında olacak.
Gel buraya.
Abartıyorum değil mi?
Gel bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.